Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Ceyda var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, videomuzun konusu spor olacak. Günlük hayatta yaptığımız sporları tekrar edeceğiz. Ama kilo vermek için değil tabii ki de. Bağışıklığımızı zinde tutmak için. Kanala abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Başlayalım. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Nasıl kaydını? İlk olarak kendimizi ısındıracağız. Ayaklarımızı çekebildiğiniz kadar yukarı çekin.
Ay bu tarafa. Of çok.
Çek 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 çek. Biraz daha fazla. Selçuk çekil. Sen sallan
<laughs> Bu arada
Kolumuzu da yukarı kaldıralım. Parmak ucunda durmayın ama. Şimdi boy, boy, uzama, boy uzatma egzersizi yapacağız sizlerle beraber. Şimdi yapıyoruz. O çanta benim. Şu çanta benim.
O çanta benim. Onu ben alacaktım.
Şöyle.
O elma benim. O benim. Şu benim. Şuradaki benim. Şuradaki benim.
Serhat. <laughs> Biraz.
O ben bile bunu yapamıyorum bu arada. Eğlenceli mi bari?
Allah sesi. Serhat bir tane film çekeriz ha. Arkadaşlar yakında film gelecek, gelebilir size. Part bir, part iki.
Charlie. Charlie.
Çak.
Biz bir tane film çekmişiz. Hocam ya.
Ya.
Şimdi. Ya kalk, squat çekeceğiz. Çek. Çık şuradan. Squat çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Saat çevireceğiz.
Başla.
<laughs> Çok. Bu arada ben buna çok zorlanıyorum. Zor. Zorlanıyorum.
En fazla beş tane çekeceksin.
O popo büyütmek ha.
Maalesef.
Hayır değil.
Ayaklarını yapıyor.
Ay popomu inciltiyor.
Ayaklarını şey yapıyor. <laughs> Burada ben yüz tane.
Ayaklarını.
<laughs> Burada konuştuğumuz kişi burada.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Size göstereyim kendisini. Spider-Man'imiz. Spider-Man, Spider-Man, Mister
<laughs> Ne yapıyorsun bana, ne çarpıyor seni sanıyorum.
Ya o.
Erik'ten oynamak geldi içimden.
Elektrik gerektir. Elektrik gerektir ama yumurtayla
Ne yapıyoruz biz? Biz spor yapmayacak mıydık?
Konumuz değişiyor ya yakında arkadaşlar.
gelmez.
Tamam hadi devam edelim.
<laughs> Ne yaptı bunu bilmiyorum.
Du du.
Uzatabildiğin kadar uzat.
Uzatırım da uzatırım.
Kır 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 kır.
Çok acıdı.
Ay!
Bu arada arkadaşlar
Duru duru.
sallıyorum.
Terliğime bakmayın, anamın terliği.
Lan
Ses çıkarma sen bir de onlar değil mi? Seni döverim bak. Biraz koşuyor.
Erkek gevrek.
Bu nasıl bir koşu?
Spor videosu değişti arkadaşlar. Delirme videosu. Devam ki.
Devam arkadaşlar, bir olay.
Ben yoruldum, Mina kendisi yapsın.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar bir olay yüzünden durdurmak zorunda kaldığımız bir şekilde. Evet, devam ediyoruz.
Geline benzer bir kadın geldi.
<laughs>
Göstereyim mi? İnşallah görünüyordur. İnşallah. Bana ne be?
Evet arkadaşlar, şu anda yoruldum bu arada. iki üç hareket yapan ve yorulan.
Aa, aa, ellerimi baba.
Uyuşuyoruz biz, uyuşuyoruz.
Serhat.
Tembeliz biz tembel.
<laughs>
Ne demiştim Mina? Ha.
Bu arada arkadaşlar e, Instagram e, sayfamı aşağı aşağıya bırakacağım. E, takip etmeyi unutmayın. Evet, bu kadar yani. Konuşmam bu kadar.
Bu kadar, bu kadar.
Evet.
Ha.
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 <laughs> Ne diyor?
<laughs> Mina beni çek. Salıncakla sallanacak.
Serhat.
Serap bırak onu.
Bir kere ben sallanayım. Ah.
Evet arkadaşlar, sana Mina çekmiyor.
Ay.
Su sesi çek.
Bu arada arkadaşlar ben çok az çok sallanamıyorum. Bakın. Şu ipe bakın. Şu endama bakın.
Mina biraz geriden çek daha iyi. Sallama otur.
Ay. Çok güzel gözüküyor bu arada. Çok eğlenceli değil mi?
Çek beni, çek çek.
Çekiyorum. Dönüyor kız.
Derim.
Ben bile bu kadar hızlı dönemiyorum.
Ben de döneceğim.
Serhat bir dur be. Biz video çekiyor şurada. Sen ben de döneceğim. Ben burada iki üç kere tek sallanabiliyorum.
Ben de döneceğim.
Ben çok sallanamıyorum, kusura bakmayın.
Ben zayıf zayıf.
Hemen uçarım bu arada ben.
Gel.
Evet, şimdi sıra bende.
Beklemiyorum.
Hayır bende.
Mina videoyu durdur. Aa değişti.
Sıra bende, sıra bende.
Dur ya. Şu an çok soğuk.
Ama ne koltuk? Ne koltuk?
Ne diyorsun? Arkadaşlar.
Sıra ben, sıra ben, sıra ben.
Sert yapalım hadi. Gel sert yapalım.
Serhat yapacağız arkadaşlar şimdi. Sonra bir yavaş yavaş videoyu kapatacağız. Çünkü akşam oldu. Herkes evleri. Serhat.
Hadi çabuk ya.
Nasıl hissediyorsun Serhat'cığım?
Gel.
<laughs> Serhat burada füze gibi uçuyor. Uç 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 uç.
Gel. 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 Gel.
Oh.
Baksanıza şuna. Evet arkadaşlar. Serhat da sallandı.
Git. Tamam, aferin. Şimdi
Önce tabii ki videoya başlayalım bence. Biraz ay video açık var.
arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğiz. Biliyorum. Birazdan videoyu bitireceğiz.
Saat kaç bu arada?
Evet arkadaşlar.
Saat arkadaşlar yedi yirmi geçiyor bu arada. Göstereyim saat.
Saat yediye on bir geçiyor arkadaşlar.
yirmi geçiyor.
yediye on bir geçiyor.
yirmi geçiyor. Neyin kafası?
Arkadaşlar bir iki dakika sonra falan videoyu kapatacağız.
on bir, on bir, on bir.
Çok geç oldu. Gelin size dansımızı gösterelim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağız. Dansımızı yapıp geliyoruz.
Ne? Tamam.
Hadi hemen yapalım.
Allah bakıyor bu arada. Evet.
Bir, iki, üç. Ya ne yapıyorsunuz?
Ne?
Yeni yeni ya.
وقالوا لي لالا صغير وفي قلبي غمة، حب نطير ونطير الفوق، يحبوا يقصوا لجناحي، وليدك راني مخنوق ومنك طالب سماحي.
Bu arada evet arkadaşlar.
Videoyu kapatıyoruz.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay.
Sıkıldım ya.
Videoyu bitirsene.
Bitirmeyeceğim. Bir kere beni sallamak çeksene.
Arkadaşlar bu biraz kapatmamak istedik çünkü e, biraz dakikamız az oldu. Ceyda sallanacak, sonra ben sallanacağım. Sonra videoyu kapatacağız zaten. <laughs> Çok. Ben bu arada az sallanıyorum çünkü düşebiliyorum ben. <laughs> Biraz değişik.
Ben biraz hızlı sallanacağım. Ya da beni salla, kamerayı sabitle.
Evet dur. Ben bu gitmedi keserim.
Yemek hazır ana.
Sana videodayız de.
Sallamıyorum ya, bunun şeyini yapıyorum. Ya ben sizi sallamam. Ya düz salla. Başla. Ya gidiyor. Yok. Yok. Birazcık.
Efsa, efsa.
Minada.
<laughs> Hayır. Sallanıyorum. Hayır Ceyda dur ya. Ben çok sallandım.
Mina hadi güzel otur otur yeter. Hemen yine dur. Bir kere sen yap, yapacağım. Sen de güzel yapıyorsun.
Çok kötüyüm.
<laughs> Görüyoruz Ceyda'yı. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar. Ceyda böyle kapatacak videoyu. Sizleri çok seviyorum. Tekrar söylüyorum. Ee, Instagram ve YouTube e, hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.